2024 model Hyundai Kona 1.6 200 beygir gücünde araç. Aracımı Şanlıurfa'dan Mahmut abimiz getirdi. Mahmut abi, meslek neydi? Makinist.
Makinist, evet.
Yani bir normal müşteriye ben işçiliği çok iyi beğendiririm ama bir makiniste biraz zor. Beraber montajı izledik, yaptık.
İzledik, tamam.
Birebir gördünüz.
Çok güzel oldu.
Size beğendirdiysek ne mutlu bize.
Teşekkür ederim yani yaptığınız için. Zaten beğendiğiniz için sizin tercih ettiler ve sizi şey yaptılar. Bunun için biz buraya geldik. LPG'mizi taktık. Prince marka.
Prince USA 3 direkt enjeksiyon kitini kullandık.
Evet.
Şimdi montajımızı bir izleyin bakalım montaj ne şekilde yapmışız. Gel bakalım. Bu montaj yaparken şu manifold komple söküldü. Mahmut abimizle beraber gördük zaten. Bunlar hepsini uzatma nozul kullanıldı. 9 santim yakıtı içeri veriyor şu anda bu sistem. Enjeksiyonlarımız burada. Elektronik beynimiz hemen şurada. Komple bezbanttan sarılmış. Ve eklemeler hepsi şurada. Aracın kendi beynine ekleme yapıldı ve hepsi lehimle yapıldı. Bunlar hepsi sarıldı.
Evet.
Bu şekilde baktığımızda tesisatta herhangi bir farklılık görmüyoruz. Değil mi Mahmut abi?
Evet.
LPG düğmesine bakalım şimdi. Düğmeyi gördüğünüz gibi oraya taktık. Bunun dolum noktası da sabit oldu. Şu şekilde. Buradan benzini dolduruyoruz. Buradan da LPG dolumunu yapabiliyoruz. LPG tankı, buna büyük tank kullandık. 54 litrelik bu şekilde ince tank ve şu kapak da tam oturuyor. Sıkıntı yok. Birebir oturuyor. Mahmut abi, montajımız tamam. En önemlisi ne? 200 beygirlik araç LPG'yi kaldırır mı? Çekişte bir farklılık görür müyüz? Bunu rampada klimayı açarken beraber testini yapalım.
İnşallah.
Şu an araçta 4 kişi varız. Klimayı açtık. Şöyle basıyorum.
Evet.
Araçta herhangi bir bayılma falan yok. Güzel çekiyor şu anda. Şimdi Mahmut abi ayak sabit.
Evet.
Gazla. Şimdi benzini attım. Bak benzin. Gaza geçtik. Bir şey hissettin mi?
Hiç hissetmedim. Güzel.
Bir şey hissetmedim.
Yok, güzel.
Ben şimdi bir kenara alacağım. Bir de sen kullan abi, sen dene. Mahmut abi, ayağımızı sabit tutalım.
Tamam.
Sabit. Şimdi benzin yaptım abim.
Tamam.
LPG.
Hiç farkı yok.
Bir şey hissetmedin değil mi?
Yok, hiç hissetmedim.
Bir daha benzin. Bir daha gaz. Tamam.
Nasıl?
Çok güzel.
Montajımız tamam Mahmut abi. Test sürüşünü de yaptık. Çekiş performans hoşumuza gitti.
Evet. Teşekkür ederim. Hoş oldu. Allah razı olsun.
Sizden de abim.
Ellerine sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Böyle ustayı devamlı böyle bizim bölgelerde olmasını istiyoruz.
Eyvallah. Çok <clears throat> çoğalırlar inşallah.
İnşallah.
Abim hayırlı uğurlu olsun.
Yani herkes tercih ediyorum. Yani buraya gelmesi, LPG'nin bağlanmasına. Yani bu Prins veya herhangi bir marka, bizim arkadaş daha tecrübeli bu konularda.
Eyvallah.
Yani ben tercih ediyorum. Tercih ettiğim için de ben geldim. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abim. Bu garanti belgesi 2 yıllık sistem garantisi, bir de araç sıfır olduğu için ücretsiz 2 yıllık motor koruma paketiyle beraber abim.
Evet.
Hayırlı olsun abim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Buradan Şanlıurfa'ya da selamlar. Evet.